İlk yoga eğitmenliği almaya başladığımda iki bin on üçte daha batılı hocaları takip eden hocalarım oldu. Hani ne bileyim çakralar, enerjiler, bunlar böyle bir yerde vardı bilgi olarak ama daha çok işte hangi kas nasıl çalışıyor, nasıl işte sakatlıktan korunabiliriz, işte bazı basit problemlere, duruş bozukluklarına falan nasıl destek verebiliriz? Bu tatta şeyler üzerinden gidiyorduk. İşte na-, daha ne bileyim nasıl işte bir mobilite kazandırabiliriz eklemlere gibi şeyler üzerinden gidiyorduk. Şimdi bu yeni aldığım eğitimde, e, pozları bir anten gibi kullandıklarını söylüyorlar. Belli çakralara, e, belli çakraları uyandırmak için, biraz daha aktive etmek için. O yüzden, e, pozun içinde uzun süre duruyoruz her yaptığımız pozda ve sonra Yin yoga yapanlarınız belki bilir, yani çok aktif pozlar yapıyoruz ama Yin yogadaki gibi pozdan çıktığımızda biraz pozun etkisini anlayabilmek için bekliyoruz aslında. Ve, e, kadınların ay döngülerine göre farklı akışlar veriyoruz herkese. Yani bir şekilde kendi döngümüzü tanıyıp, onun, e, o dönemdeki ihtiyaçlarını anlayıp, e, çünkü bugüne kadar aslında yaptığımız işte çok işte popüler olan hatha yoga, işte daha böyle core çalışmalar falan tabii ki bize çok güzel şeyler katıyor. İşte duruş bozukluklarını engelliyor, nefesimizi düzenliyor, stresi azaltıyor. Ama sanki hiç rahmimiz yokmuş gibi bunların hepsi. Yani çünkü bugüne kadar yogayı hep erkekler yapmış aslında. Kadınlar çok, yani Indra Devi ile beraber yoga yapmaya başlamışlar ve çok fazla yani kadınlara yönelik değil akışlar aslında. Tantrik gelenekte kadınlar hiç yoga yapmıyor neredeyse. Hani bazı pozlar var onlara hitap eden ama işte benim de hocamın dediğine göre kadınlar daha çok işte dans ediyorlar ve sevişiyorlar. Öyle hani bir akışları var. O yüzden böyle daha düz hatlarla, yani zaten baktığımızda hani yoga matının şekli bile bize öyle bir düzlük veriyor. Yani ne kadar pozları işte yumuşatsak da, işte farklı eklemlerin farklı hareket edebildiğine özen göstersek de daha düz bir yerden akıyor aslında. Hani o anda tam istediğimiz şey olmayabiliyor yaptığımız poz. O yüzden böyle bu, e, yogada biraz şeye de bakıyoruz. İşte beden, pozun bedensel, fizik bedendeki etkisinden ziyade, e, duygu bedende nasıl bir etkisi var? Biraz ona da bakıyoruz. Yani pozların üzerinde uzun uzun durdukça farklı E, bizdeki farklı bedenlere de aslında işliyor ve etki gösteriyor. Ama böyle biraz daha adanmışlıkla e, bir çalışma gerektiriyor. Her gün her gün biraz çalışmak ve günlük hayatımızda da biraz daha farkındalık sahibi olmak gerekiyor. Çünkü işte döngünü biraz takip ediyor olman lazım. Ne bileyim, vücut sıvılarını nasıl hissettiğini ki ona göre hangi poza ihtiyacın var daha iyi tahlil edebil. Daha iyi bir yerde bir sıkışıklık, bir tıkanmışlık varsa gör ve ona hizmet edecek şey bu. O yüzden şimdilerde rahim yogası beni çok heyecanlandırıyor.